Bu çiçeğin ne kadar güzel ve bakımlı, yapraklarının ışıl ışıl parlak olduğunu siz de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu yetiştirmek için toprağa hiç ihtiyacımız yok. Sadece su ve bir kavanoza ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi kökleri oldukça çok fazla. Toprak olmadan da çok güzel çiçekler, bitkiler yetiştirebilirsiniz siz de. Sadece bunun çiçeklerin çok bakımlı, parlak, yapraklı olması için suyunu sık değiştirmek gerekiyor. Yani her gün değiştirmeseniz de 2-3 güne bir gün aşırı suyunu değiştirmeniz şart. Yoksa yaprakları mat ve bakımsız görünüyor. Gördüğünüz gibi çiçeğimin yaprakları oldukça parlak ve canlı görünüyor. Bu çiçeğim 3 ay kadar önce sadece tek bir yapraklıydı. Gördüğünüz gibi çok büyüdü ve gelişti. Yaprakları da çok güzel oldu. Ve kökleri de gördüğünüz gibi çok çok fazla kök saldı suyun içinde. Bu şekilde çıkarıp suyunu değiştirip tekrar yeni su koyabilirsiniz. Çeşme suyu arkadaşlar. Çünkü suda uzun süre kaldığı zaman suyunu değiştirmesiniz, suyun oksijeni bittiği an bitki cansızlaşıyor ve bakımsız bir hale bürünüyor. Siz de eğer topraksız bir bitki yetiştirmek için sadece su ve bir vazoya ihtiyacınız olabilir.